Değerli dostlar, hepinize merhaba. Bugün Atlas kanalımızda yeni bir video ile karşınızdayız. Öncelikle videomuz biraz uzun. Ee, sizden ricam videomuzun tamamını izlerseniz e, sevinirim. Çünkü çok kısa yaptığınız zaman da bir şey e, faydalı olmuyor. Atlaya atlaya gidiyorsunuz. Ee, özellikle e, yirmi dakikanızı harcayarak izlerseniz sevinirim. Arkadaşlarınız, dostlarınız kanalımıza abone olursa, yorum yazarsanız da memnun olurum. Evet, çay hayatımızda her anında var. Televizyon dizisinde ee, vardı, çaylar diye bağırırdı bir e, Hüseyin. <laughs> Kısa, kısa boylu olan Hüseyin. Çaylar, çaylar her dönem hayatımızda var. Sabah kahvaltısında çay var. Yemekten sonra çay var. Akşam yemeğinden sonra var. Dostlarla sohbette var. İş arasında var. Türk milleti çaysız duramaz. Yani ben de duramam. Gerçekten çay e, hayatımızın her e, alanında, her saatinde yerini almış e, milli bir içeceğimiz. Bu arada çayı Rizeliler, Trabzonlar üretir ama en fazla içenlere kanaatimce Erzurumlar olması gerekiyor. Dadaşlara buradan selam e, söylüyorum. E, çayın serüvenine nasıl e, meydana çıkmış, e, Türkiye'ye nasıl gelmiş? E, kaynaklar şunu söylüyor. Çay e, Çin'de meydana, e, Çin'de bulunmuş daha doğrusu. Bu bitki keşfedilmiş. Nasıl olmuş? Kralın bir tanesi oturuyor kamelyasında. Sıcak bir çay içiyor. Şey, sıcak bir su içiyor. Orada yanında arkadaşlar, dostları var. Ee, bir yaprak düşüp içmiş olduğu suya düşüyor. O suya bir artık belli zaman durunca bir aroma veriyor. Kral bu arada sohbette derken e, o sıcak e, suyu içiyor. Bakıyor bu su farklılaşmış. E, ondan sonra yanındakiler söylüyor. Bunu bir deneyin, şöyle yapın, böyle yapın. Derken çay öyle bulunuyor diye e, yazıyor kaynaklar. Doğrudur, gerçektir. E, onu bilemem. E, fakat bin, e, çay bin altı yüzlü, e, bin altı yüz on yılında Avrupa'ya geliyor. Tabi Avrupa'ya bitki olarak gelmiyor. Avrupa'ya içecek olarak geliyor. E, özellikle Avrupalı tüccarlar sayesinde. Ha, Türkiye'ye ne zaman geliyor? Çok enteresan. Türkiye'ye on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Japonya'dan getirilen e, çay tohumları e, ile Türkiye'ye giriş yapıyor. E, Bursa'da deneniyor ilk olarak. Fakat Bursa'da e, bir verim alınamıyor. Alınamıyor. Çay Muğlalı bir ziraat mühendisinin e, Gürcistan'ın Batum bölgesinden getirmiş olduğu fidanlarla e, Türkiye'ye giriyor. Evet, Batum bölgesinin fidanları bunlar. Çay tarımı e, resim e, çok eski bir resim. E, Gürcistan'da çekilmiş. Oradan getiriliyor. Peki bu e, Zihni Derin kim? Bir bakalım Zihni Derin'in hayatında. E, Zihni Derin bin sekiz yüz seksen yılında Muğla'da doğmuş. bin sekiz yüz doksan yılında Muğla İdadisi'ni, daha sonra Selanik Ziraat Mektebi'ni, bin dokuz yüz dört yılında da e, Halkalı'daki Ziraat Mektebi'ni bitirerek burada mezun olmuş. bin dokuz yüz doksan beş yılında, bin dokuz yüz beş yılında pardon, bin dokuz yüz beş yılında e, Aydın ili Orman Katipliğinde devlet memuru olarak başlamış. Daha sonra Akdeniz Adaları e, ilinde Orman Müfettiş Katipliği, Gediz ve Simav ilçelerinde Orman Müfettiş Vekaletliği, bin dokuz yüz yedi yılında aynı ilçelerde Orman Müfettişi olarak görev yapmış. İki yılı geçince Akdeniz Adaları ile Orman Müfettişliğine aktarılmıştır. Evet, bu Zihni Derin e, çay fabrikasından e, bir görünü. bin dokuz yüz doksan, e, bin dokuz yüz dokuz yılından bin dokuz yüz on iki yılına kadar Selanik Ziraat Mektebi'nde kimya, ziraat sanatları ve jeoloji öğretmenliği yapmış. Selanik'te bin dokuz yüz on birde e, Maide Hanım'la evlenmiş. Maide Hanım'dan e, iki erkek bir kız çocukları olmuş. bin dokuz yüz on dörtten bin dokuz yüz yirmiye kadar Zihni Derin Bursa'da Sultani Mektebi'nde, burası lise, Kız Öğretmen Okulu'nda tabii ilimler okutmuş ve Bursa Milli Eğitim Müdür Vekilliği görevinde bulunmuştur. Evet, Zihni Derin e, mühendisimiz, aynı zamanda hocamız. Hem mühendislik yapmış, ziraat mühendisliği, hem liselerde e, tabii ilimler, yani fen, e, bugün kimya, e, fizik, biyoloji dersleri de bulunmuş bir hocamız. <clears throat> bin dokuz yüz yirmide Yunanların işgalinden hemen önce Bursa'dan ayrılıp karayolundan Ankara'ya gelmiş. Milli Mücadele Hükümeti'nin kurduğu İktisat Bakanlığı'nda ilk Tarım Genel Müdürü olmuştur. Evet, Maide Hanım, ee, ikisine de rahmet diliyorum. Gerçekten ülkemize çok büyük hizmet etmişler.
Dediğim gibi ilk e, İktisat Bakanlığı Tarım Genel Müdürü olmuş. bin dokuz yüz yirmi dörde kadar bu görevde kalmıştır. Ankara'da bin dokuz yüz yirmi birde bakanlık temsilcilerinin katıldığı bir komisyon kurulmuş. Bu komisyona dönemin Ziraat Genel Müdürü olarak İktisat Bakanlığı adına temsilci olarak Zihni Derin katılır. Komisyonda Rize ve çevresinin huzurlu bir yaşama kavuşabilmesi için öncelikle insanların geçimini sağlayacak iş ve çalışma imkanına kavuşturulması gerektiğini ileri sürer. Komisyon bu görüşü kabul eder ve Zihni Derin'i bölgede inceleme yapmak üzere Rize'ye gönderir. Ya değerli dostlar, e, Rize ve yöresi o dönemde nasıl bir iktisada sahip e, diye bakalım. Bölge devamlı göç veriyor. Yalnız göç verir derken kalıcı göçlerden ziyade insanlara kışın çalışmaya gidiyor erkekler. Ee, işte İstanbul'a gidiyor, Bursa'ya gidiyor, e, Kars tarafına gidiyor. <clears throat> O dönem yurt dışına gidiyor. Mesela e, Batum tarafı Rusların kontrolünde. E, oraya gidiyor. E, yine Moskova'ya gidiyor. Rize yöresinde e, Hemşin yöresi mesela. Özellikle pastacılığı, fırıncılığı Ruslardan öğrenmiş mesela. E, bu gittikleri yerlerde e, Batum'da mesela e, insanlar geri dönerken işte oradan çay getiriyorlar. Çay fidesi dikiyorlar. E, üzüm getiriyorlar. E, ondan sonra e, limon, portakal getiriyorlar. Bunlar ferdi olarak dikiyorlar tabii. E, yine bölgede bölgenin insanı e, o dönem hayvancılık var bölgede. E, mısır ekmeği e, üretip kendileri mısır ekmeği, yani normal ekmek yok. Mısır ekmeği. Bu mısır e, alanları, e, toprak alanları fazla yok zaten. E, şimdi böyle e, toprağın çok kıt olduğu yerde siz e, bir tarıma de, deneyeceksiniz. Farklı bir ürün ekeceksiniz. Bu çok kolay olmadı tabii. Yani bugünlere çok kolay gelinmedi. Evet, e, Zihni Derin bin dokuz yüz yirmi üç yılında Rize'ye geliyor. Eski adı Garaldağı olan hazineye ait bölgede on beş dekarlık bir arazi e, fidanlık işine tahsis ediliyor. Bölgede yaptığı incelemelerde bazı meraklıların Batum'dan dönüşlerine getirdikleri, yani meraklı dediğimiz bunlar e, Batum'a, yani yurt dışına işçi olarak giden insanlar, e, getirdikleri ve diktikleri gayet iyi gelişmiş çay fidanlarıyla karşılaşıyor. E, Rize'de ziraat ve fen memurluğu yapan İbrahim adındaki memuru Batum'a göndererek bir miktar çay fidanı ve tohumu ile mandalina çeşitleri getirerek fidanlara dikiyor. Daha sonra Zihni Derin etrafında bir ekiple beraber e, Batum'a bir gezi düzenliyor. Araştırma gezisi. Batum ve çevresinde Ruslar tarafından kurulmuş olan bir e, çay bahçelerini, fabrikalarını, işte kişisel araştırma istasyonunu inceliyor. E, buralardan bilgiler alıyor. Beraberinde çay tohumu ve fidanları ile narenciye ve bazı meyve çeşitleri, bambu rizomları ve bir Rus bahçıvanı ile Rize'ye geliyor. Demek beraberinde Rus bahçıvanı da getirmiş. Böylece Rize'de fidanlık kuruluyor. Zihni Derin bu Rus bahçıvana fidanlığı emanet ediyor. Ankara'daki görevine dönüyor. Batum'a sipariş edilen beş yüz bin tohum fidan haline getirilir. Ardından da halka dağıtılır. Ancak gerek halkın gerek devletin konuya yeterince eğilmemesi teşebbüsü eğilmemesinden dolayı bu teşebbüs <clears throat> maalesef başarısızlıkla sonuçlanıyor. <clears throat> Bizim eskiler anlatırdı. Rahmetli dedem e, çay tarlası yapmak isteyen babama taş atarmış. Yeter artık e, oralara bu bilmediğimiz şeyi dikme. E, mısır az ekeceğiz. Mısır, mısırımız olmazsa aç kalırız. O günler çünkü e, mısır değerli. Yine aynı zamanda e, bölgede hayvanlar için ot e, temin edilen toğluk derler. E, bazı yerde farklı isimler alır. E, buralar e, ot elde etmek için kullanılıyor. Yer e, zor tabii. Evet, bu bin dokuz yüz yetmiş yılında Rize'deki Zihni Derin Çay Fabrikası'ndan e, kalan bir fotoğraf. E, rahmetli olanlara e, rahmet diliyorum. Eski bir fotoğraf. Evet, bu başarısızlıkla sonuçlandıktan sonra Zihni Derin konuya bir hal çaresi bulmak için bir kanun teklifi hazırlıyor. E, Bakanlık kanalıyla meclise sunuluyor bu. Bu tasarı o dönem Rize mebuslarının desteğiyle altı Şubat bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde kanunlaşıyor ve Rize vilayeti ile Borçka kazasında fındık, portakal, limon, mandalina, çay yetiştirilmesi hakkındaki kanun adıyla yürürlüğe giriyor. Zihni Derin e, sonraki on yıl boyunca tekrar öğretmenlik mesleğine dönüyor. bin dokuz yüz yirmi yediden bin dokuz yüz yirmi dokuza kadar İstanbul Erkek Öğretmen Okulu'nda, e, Nişantaşı, e, Nişantaşı <clears throat> Kız Lisesi'nde buralarda görev yapıyor.
Evet, bu e, fotoğrafta çayı Rize'ye hediye eden adam olarak e, lanse edilmiş bir fotoğraf. O ilk e, soldaki fotoğrafta, siyah beyaz olan fotoğrafta e, çay fidan, yani çay toplanan çaylar e, sepetle, çay sepeti, kuyuça derler buna. Bu sepetle e, işte o dönemki alım yerine getirilmiş. Zihni Derin'in burada e, bir büstü Rize Ziraat Enstitüsü'nde. Evet, biz e, devam edelim. Zihni Derin dediğimiz gibi on yıl boyunca tekrar öğretmenlik mesleğine döner. bin dokuz yüz yirmi yediden bin dokuz yüz yirmi dokuza kadar İstanbul Erkek Öğretmen Okulu'nda, Nişantaşı Kız Ortaokulu'nda, Vefa Ortaokulu'nda, <clears throat> İstanbul Erkek Lisesi'nde Kimya ve Tabii Bilimler öğretmenliği yapar. E, bu arada Halkalı Ziraat Mektebi'nde ders verir. Öğretmen arkadaşları Zihni Hoca'yı şöyle anlatır. E, her geziye gittiğimizde cepleri dolusu bitki örnekleriyle döner. Laboratuvarda incelemeler yapar. Pancardan şeker çıkarır. Çeşitli yağlardan sabun yapar. Yani Zihni Hoca'yı kendi meslektaşları bu şekilde anlatıyor. Pardon. bin dokuz yüz otuzda Ankara Orta Öğretmen Okulu'nda Tabii İlimler Öğretmenliğine atanmış. Bir yandan da aynı okulda müdür muavinliği görevinde bulunmuştur. bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz otuz altı yıllarında Gazi Terbiye Enstitüsü'nde, İsmet Paşa Kız Enstitüsü'nde ve Gazi Lisesi'nde Tabii İlimler, Fizik ve Biyoloji öğretmeni olarak çalışmıştır. Evet, e, bu fotoğraf şöyle. Rize'den Muğla'ya Gönül Köprüsü, Rize Ziraat Odası e, Başkanlığı bunu organize etmiş. E, bir nevi vefa, Muğla iline e, vefa e, ödemek için. Çünkü Rize, Trabzon, Giresun bu bölgedeki çayın e, getirilmesini sağlayan Muğlalı bir e, ziraat mühendisi, Zihni Derin'in memleketi. İşte Rize Ziraat e, Enstitüsü'nde, e, pardon Enstitü diyorum, Rize Ziraat Odası da e, bu bölgeye gidip fidan dikmiş. E, ne fidan diyorsunuz? E, Rize'nin meş- meşhur Satsuma mandalinaları var. E, o mandalinalar portakal. Bu mandalinalar Rusya'dan da getirilmiş olabilir. Onu araştırmadım. Bakacağım ona. Bunlara dikmiş bu bölgeye. E, gayet de güzel olmuş. E, vefa örneği adına güzel bir çalışma.
Evet, e, bin dokuz yüz otuz iki otuz altı yıllarında Gazi Terbiye Enstitüsü'nde, İsmet Paşa Kız Enstitüsü'nde ve Gazi Lisesi'nde tabi ilimler, fizik ve biyoloji öğretmeni olarak çalışmıştır dedik. bin dokuz yüz otuz altıda Trakya'da ikinci Umumi Müfettişlik Ziraat Müşavirliğine atanır. bin dokuz yüz otuz yedide Tarım Bakanlığı Baş Müşavirliğine atanır. bin dokuz yüz otuz sekizde Rize ve çevresinde kurulacak Zirai Teşkilat'ın koordinatörlüğü görevini kendisine verilir. Zihni Derin uzun yıllardan sonra tekrar Rize'dedir. Fidanlıkta bulunan iki ahşap evden birinin üst katındaki odaya yerleşir. Alt kattaki odayı laboratuvar olarak kullanır. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Batum'dan getirdikleriyle oluşturduğu bahçeyi ve parselleri gezerken çeşitli süs bitkilerinin mandalina, greyfurt, ağaç kavunu, portakal, limon, bambu ve diğer meyvelerin küçük çaplı parsellerde yetiştirildiği birkaç yüz fidandan oluşan küçük bir çay bahçesinin gayet güzel yetişmiş ve sağlıklı görmek onu mutlu eder. Evet, bin dokuz yüz kırk altı yılında Ağustos'ta Zihni Hoca bölgeye yerleştirilen çay tarımının, e, mutlu dönemini yaşamakta ve onun sıcak heyecanını gönül rahatlığı içinde duymaktayken yaş haddi nedeniyle emekli olur. Emeklilik onun bu bölgede bulunması için bir engel değildir. Tarım Bakanlığı kendisine anlaşmalı bir kadro tahsis eder. Bakanlık koordinatörü görevini verir. Hoca artık Ankara'dadır. Yılda birkaç defa Rize'ye gelerek çalışmalarını devam eder. beş altı yıl boyunca da bu görevini sürdürür. Zihni Hoca'nın bin dokuz yüz elli yılında bir e, bağımsız milletvekili adaylığı vardır. E, siyasetle aslında ilgisi yok. Fakat onu seven e, arkadaşlar, dostlar, Rizeliler sizi parlamentoda Rize milletvekili olarak görmek isteriz ısrarına bulunurlar. E, Zihni Hoca meclise girse bile e, girerse Doğu Karadeniz bölgesine ait sorunları dile getireceğini ve bölgenin çeşitli yönlerden kalkınması için çaba sarf edeceğini düşünerek peki der ama e, bizim insanımız e, oy vermediği için Zihni Hoca e, meclise gelemez. Zihni Hoca Rize'de seçim propagandasına çıkmaz. Sadece seçim pusulasını yaptırarak seçime katılır. Farklı bir havada yapılan seçim sonucunda bütün popüler, e, popülerliğine rağmen seçilemez. bin dokuz yüz altmış dört yılında Ağustos ayına geldiğinde çay bitkisinin bilinçli olarak Rize'ye toprağında dikilmesinin e, kırkıncı yılı kutlamaları doğrultusunda bazı bakanlar Çalışma Bakanı Bülent Ecevit ile birlikte Zihni Derin'de davet edilir. Yalnız şunu atlatmayalım. Bu arada fabrikalar yapılır. İşte halka teşvik verilir. Yani Bir nevi e, atıyorum bugün çayın fiyatı dört liraysa on dört lira verilir, yirmi dört lira verilir. Neyse fazla fazla verilir ki halk yapsın e, bu e, çay tarımını. Yani halk e, bir özendirici çalışmalar yapılır. E, başarı sağlanır. E, zaman içerisinde bir olan fabrika ikiye çıkar, üçe çıkar. İşte bu görmüş olduğunuz çay e, fabrikasının atölyelerinde. E, evet, <clears throat> bin dokuz yüz altmış dört yılında Bülent Ecevit Rize'ye gider. Zihni Derin'i de davet eder. Zihni Derin de e, saat gece dokuz sularında Rize'ye ulaşır. Fabrikanın misafirhanesinde yerleşir. Sabah erken saatlerinde Zihni Hoca kalkmış etrafı seyrederken idealinin gerçekleştiğini görmenin heyecanı ve duygusallığını yaşar. E, Rize merkezdeki tören yerine gitmek üzere hazır beklerken valinin otomobilini, e, otomobilini görür. Çalışma Bakanı Bülent Ecevit ya birlikte gidelim e, diyerek Zihni Derin'i valinin arabasına alır. Tören yerine geldikten sonra Zihni Hoca arabadan iner, arabanın arkasına geçer. Şoför arabayı geriye doğru sürer. Hocaya çarpar ve onu yere düşürür. E, Zihni Derin hastaneye kaldırır. Röntgen çekiminden sonra kalça kemiğinin kırıldığı e, anlaşılarak ameliyat için Ankara'ya dönmesine karar verilir. Trabzon'da öğle uçağıyla Ankara'ya ulaştırılır. Havaalanında oğlu Haldun e, Derin ve kızı Melahat Hanım tarafından karşılanır. Ankara Hastanesi'ne yatırılır. Hemen ameliyat edilir. Ameliyatı takip eden günlerde e, acılar hafifler. Taburcu olup evine döndüğünde koltuk değneği kullanarak yürümeye başlar. Ziraata, e, kendisini ziyarete gelenlere bir aksilik oldu geçer der. Ankara'da üç buçuk aylık bir tedaviden sonra eski sağlığına kavuşur. E, Zihni Derin yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz altmış beş tarihinde Ankara'da vefat eder. bin dokuz yüz altmış dört dokuz yılında TÜBİTAK'a, e, TÜBİTAK bu değerli bilim adamına e, bir hizmet ödülü vererek adını ölümsüzleştirilir. Kendisine e, bir çay üreticisi olarak şükranlarımı sunuyorum. E, gerçekten çayı Rize'ye getirmeseydi Zihni Derin, Rize e, ve civarı insanı e, büyük sefillikler çekecekti, büyük zorluklar çekecekti. Bu arada Nisan'ın yirmi birinde çay bayramı yapardık. E, yapılırmış daha doğrusu. Bunlar iptal oldu. bin dokuz yüz altmış, elli altmış yıllarında çay demleme töreni yapılırdı. E, bunlar da iptal olmuş. E, Zihni Derin'in bugün çay fabrikası var. Zihni Derin çay fabrikası. Zihni Derin ortaokulu var. E, bu Ziraat Enstitüsü'nde Zihni Derin'in büstü var. Ama pek fazla tanınmıyor maalesef. E, bu da bizim vefasızlığımız.